Evet, öncelikle çok e, zor bir deplasmana geldik. E, maçın zor olacağını biliyorduk. Yani maç öncesi röportajımda da söylediğim gibi çok gol atan, çok gol yiyen ama hücumda etkili olan, gole çevirme yüzdesi çok yüksek bir takıma karşı bugün oynuyorduk. Oyun içerisinde de bunu gördük. E, oyuna başlamamız belki ilk yarı bizim için biraz daha iyiydi. Çok iyi değildi tabii ki. Ama e, ikinci yarı belli dakikalardan sonra e, bence hem özellikle ikinci topları almakta zorlandık. Pas yapmakta zorlandık. E, burada hareketlilikte, pozisyon yaratmakta, bireysel olarak oyun içerisinde kalmakta zorlandığımız yerler oldu. E, bu tabii ki gündüz maçı oynuyoruz. Yani bu e, bizim için alışık olmadığımız bir ortama girdik. Yani e, gece maçı oynamaya alışan bir takım, yani atmosfer, maçın saati, bu tür şeyler e, bazen olumsuz olarak etkiliyor. Hocaları bile etkiliyor bazen. E, o yüzden oyuncuların da bence bugün tam olarak e, maça adapte olmalarında zorlandıklarını e, gördüm. Ama maçın sonunda özellikle e, yine e, attığımız goller, e, giren oyuncuların katkısı, e, özellikle taraftarımızla birlikte e, oyun içerisinde kalmamız, e, kazanacağımıza inanmamız e, bize galibiyeti getirdi. Ama rakibimizi de gerçekten kutlamak gerekiyor. Bence çok e, oynadıkları futbol, girdikleri pozisyon. Ben e, Sami Hoca geldikten sonra takımın e, çok daha geliştiğini ve hep yukarıya doğru gittiğini gördüm. E, ve e, bugün de oyun içerisinde e, büyük bölümde e, bizden daha çok pozisyona girdiler. O yüzden Kasımpaşa'nın hakkını da vermek gerekiyor. Zaman zaman oyun içerisinde çok iyi işler yaptılar. Maçın sonunu kazanarak bitirdik. Giren oyuncuların katkısı önemliydi. E, bu milli takım arasında kazanarak girmek istiyorduk tabii ki. E, eksiklerimiz var, yeni gelenler var, hazır olmayanlar var. Bugün kazanmak çok önemliydi. Kazanarak bitirdiğimiz için mutluyum. Buraya gelen, bizi destekleyen taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Ya şöyle, tabii bireysel yeteneğe aslında e, net bir şey yapamazsınız ama bence yani savunmamızdan çok orta sahamız bence e, maçın içerisinde belki bizim için güçlü olmayan taraf ve önceki maçlara göre e, daha çok e, kendi oyunlarının altına düşen orta sahamızdı bence. Özellikle ikinci toplar, rakibin alması, tekrar geçiş hücumu yememiz ve birebirlerde özellikle rakibimizin hareketliliği, kalitesi bizi çok zorladı tabii ki. Yani bundan önceki maçlarda da analizde de bu çıkmıştı zaten. Bunlara özellikle öndeki baskılarımızın daha iyi çıkması gerekiyordu. İkinci topları almamız gerekiyordu. Bence en önemli şey, tamam yüzde altmışa yakın topa sahip olduk ama Pas sayımızın, pas yüzdemizin daha yüksek olması gerekiyordu. Yani topun daha çok bizde olması gerekiyordu. Rakibimizin geçişlerine çok fazla izin verdik. Burada da yani bu oyuncular çok etkili oyuncular. Yani iki kanat oyuncusu e, Nuno da Costa aynı şekilde çok etkili oyunculardı. Yani orada da destekleyen Ay, e, yine Hajradinovic, yani hem pasla e, destekliyor hem Aytaç e, koşuyla ve şutla destekliyor. Önde beş tane etkili oyuncu vardı. O yüzden yani bugün defansif olarak zorlanmamız e, normal. Çünkü takım savunmasını bence çok iyi yapamadık. Evet, e, ben çok sevindim. Özellikle Carlos'un, Vinicius'un gol atması. Onun böyle bir gole ihtiyacı vardı. Son günlerde de, de antrenmandaki performansı daha iyiye gidiyordu ve e, isteğini görüyorduk. Daha mutluydu, buraya alıştı. O yüzden onun gol atması hem bizim için önemli, maçı kazandırdı, hem de onun e, burada var olduğunu ve e, Galatasaray'a önemli bir e, sezon sonuna kadar hizmet edeceğini e, gösterdi. O yüzden hem tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çok önemli, değerli bir gol attı bizim için. Ya böyle maçlar oluyor aslında. Yani dediğim gibi maç ortamı aslında bizim oynamadığımız bir ortamdı. Rakibimizin daha alışık olduğu bir ortamdı. E, bu bizi biraz etkiledi. Yani sahada e, çimler biraz uzun ve kuruydu. E, maçın başında ıslatıldı ama devamında o zorluğu yaşadık. E, bunlar olumsuz olarak etkiliyor. Yani gündüz maçı olması e, tabii ilk defa da beş altı gün antrenman yapıp bu maça çıktık. Yani daha çok üç günde bir maç oynuyorduk. Aslında daha diri olmamız gerekirken bazen oyun içerisinde e, o alışkanlıkları da kaybettiğinizi görebiliyorsunuz. Yani bugün bence kazanmak çok önemliydi. Yani kazandığımız için e, çok değerli bir galibiyet ve e, şampiyonluk ateşi iki takım da e, burada çok önemli bir e, yarış içerisinde. Her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Yani on bir tane arda arda e, kazandığımız galibiyet oldu. Hedefimiz bütün maçları kazanarak bitirmek. Ama bazen böyle kötü oynarken de e, kazanmak e, önemli. Ama kötü oynadığınızda da yine aynı isteği, kazanma hırsını e, ve bitirişi gösterebiliyorsanız bu çok daha değerli oluyor. O yüzden yani bitirmek de e, bence bugün maçı bitirmek, dört üç bitirmek de çok önemliydi. E, Icardi'nin bir sakatlığı var. Yani yüzde yüzüyle oynamıyor şu anda. Aslında yani özellikle savunma arkası e, sprintleri atmadan oynuyor. Yani belki kendi oyunundan değişik olarak o çok e, kendini idare ederek oynuyor. Ama bu on yedi günlük bir ara var. Burada e, onu hem dinlendireceğiz hem tedavi edeceğiz ve e, bir sonraki maça, Hatay maçına e, bence çok daha iyi bir şekilde e, çıkacak. Yani bu sakatlığını daha inşallah tamamen atlatarak çıkacak. Oyun içerisinde çok fazla dediğiniz gibi aksiyon içerisindeydi. Yani golü atamadık, e, penaltıyı atamadık ama yine özellikle önde çok kalabalık ve kaliteli ayaklara sahip olmamız ve rakibin on kişi olması e, burada e, kulübede biraz daha yine e, tekrar maçı çevirme e, ışığını Bize gösterdi ve e, üç üç bence çok önemliydi. Yani üç üçü çok hızlı bir şekilde yaptık. E, arkasından da dört üç yaptık. O bizim için değerli. Ya Ali Koç'un açıklamanın tamamını dinlemedim. Benle olan kısmını söylediler de yani anlamadım da yani neyi kastettiğini. E, talihsiz bir açıklama. Yani e, ne olduğunu da anlamadım. Ne demek istediğini de anlamadım. Belki birçok bölümünde e, böyle şeyler yaşadık ama benle olan kısmının yani hiç hakem arkadaşım yok benim. Yani e, olabilir de. E, keşke hepimiz arkadaş olsak hakemlerle. E, sevgili Sayın Ali Koç da e, hakemlerle arkadaş olsa, hepimiz arkadaş olsak hakemlerle. Birçoğunuzun belki arkadaşları var yani futbol camiasının içerisinden ama e, hiç hakem arkadaşım olmadı. Ama e, tabii ki olmasını e, de garip bulmuyorum ama e, yine dediğim gibi yani neden böyle bir açıklama yapıldı bunu da e, birçoğunda olduğu gibi çok fazla anlamadım.
Başka soru var mı? Başka soru yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.